Kurtuluşun sırrı bir Allah dostun kalbinde ismin olsun. Halimiz nice ola. Mübarek efendim, o kalbe nasıl isim alınır? Dünya amel yeri. Dünya amel yeri. Bu dar dünya meydan imtihandır ve dar hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Dünya hizmet yeridir. Ne alacağın, cebine koyacağın mükafatı, ne ahirette alacağın mertebe-i makamı düşünmeden Allah emrettiği için, Allah emrettiği için hizmet etmek, ibadet etmek, emirlerini yerine getirmek. Ama bunları yaparken tavsiye edilecek şey rehbersiz gitmemek. Eğer sen bunları hakkıyla yaparsan, o rehber liyakatı ola veya olmaya, o rehberin arkasındaki veya onun arkasındaki veya onun arkasındaki imdat elini kavuşturur. Ve o zaman dediği gibi bir kamilin kalbinde yerin olur. Ama şartı hizmettir, ibadettir, takvadır.